Merhaba arkadaşlar, sonunda heyecandan sesim çıkmıyor zaten. Sonunda ben çekildim. Tamam. Çekiliş açıklanıyor. Bildiğiniz gibi neydi bunun adı? Bunun adı neydi? Ha, Calavera. Calavera. Ay, o yaşıyor da hala la. Bir türlü başlamadı video. Calavera çekiliş yapmıştım. Tam 5 tane pet ve yaklaşık 25 kişi falan katıldı. Bunlardan 5 tanesini şimdi burada kura çekeceğim. Yani çok heyecanlıyım. Seçilenler göstereceğim zaten seçilenleri. Ama seçilemeyenler de üzülmesin. Her hafta böyle çekilişler yapacağım. Şimdi ilk önce Mihrimah çektirmek istiyorum kanka. İlktir hayırlı olsun. Açmadan koş şuraya. Şimdi abi bir tane de Melike çeksin. Bir tane çek. Aferin adamım. 3 tane de ben çekeyim çünkü inat olmasın. Çektim. Şimdi elimde şu anda 5 tane var. Şimdi kapat. Hayır açmayacaksın. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. İlk kişiyi açıyorum. Allah. Söyleyeyim mi? Jenny 77 67 72. İkincisi Miros TV Misim 2015 tarih gibi maşallah. ID'ye bak. Unutmazsın da güzel ID aslında ya. Üçüncüyü çekiyorum. XX Samet XX 50 463. Evet, dördüncüyü açıyorum. Fulya 415. Ve sonuncu kişiyi açıyorum. Abone olup like atın. Nisa 597. Arkadaşlar Nisa error verdiği için yeni bir kişi seçiyorum. Bunu da arada sonradan fark ettiğim için Melika açın. Açtım. Kutuyu açtım. Şimdi bir kişi daha çek Melika, ben seçtim. Şimdi bu kişiyi de açıklıyorum. Oha! Aklım gibi Zeysmiş, Zeyşmiş mi? Zeysmiş mi diye okunuyor. Neyse Zeysmiş 456. Çok tebrik ederim hepinizi. Umarım güle güle kullanırsınız peti. Yanlara koyuyorum bu arkadaşlar. Çevrimiçi olunca petleri verilecektir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.